Herkese merhaba. Dün Pentagon'un yaptığı bir açıklama haber sitelerine bomba gibi düştü. Bu insanları heyecanlandıracak bir haberdi ve nitekim öyle de oldu. İnsanlar şu anda bu videoyu yayınladığım zaman zarfı içerisinde Amerika'nın 51. bölge olarak adlandırılan ufo üssüne dayanmış durumda ve bunu canlı olarak izleyebilirsiniz. Şimdi oraya gelmeden önce Pentagon'un açıklamasından bahsedeceğim.
Dude, they're not bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude.
2017 yılında yayınlanan UFO görüntülerinin gerçekliği UFO fanatikleri tarafından tartışmalara yol açmıştı. Geçtiğimiz günlerde Amerika donanmasından UFO'larla ilişkili şaşırtan bir itiraf geldi. Bu itiraf tanımlanamayan uçan nesne UFO'lara ait görüntülerin gerçek olduğu yönündeydi. Donanma sözcüsü Joseph Gradisher yaptığı açıklamada bu görüntülerin gerçek olmasının kamuoyuyla paylaşılması gerektiği anlamına gelmediğini savunmuş. Bu iddialar ilk kez 2017 yılında New York Times tarafından gündeme getirilmiş ve tanımlanamayan hava cisimleri olarak nitelendirilmişti. Bu haberin üzerine Amerika Başkanı Donald Trump'ın da Haziran ayında yaptığı açıklamada donanmadaki pilotların gökyüzünde gördüğü tanımlanamayan cisimlerde artış olduğunu belirtmişti. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü Christopher Sherwood basın toplantısında UFO'lar ve uzaylılarla ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Sherwood'un yaptığı açıklamalarda Gelişmiş Uzay Tehdidi Tespit Programı isimli proje kapsamında uzun yıllardır UFO'lar üzerinde araştırma yapıldığı belirtilmişti. Ve bunun üzerine UFO belgeleri yayınlandı. Amerika'nın 38 tane gizli UFO projesinin belgeleri yayınlanmıştı. Bu belgeler Savunma İstihbarat Servisi'nin belgeleriydi. Bu belgelere göre Amerika'daki kurumlar UFO araştırmaları kapsamında 22 milyon dolar para harcamıştı. Ve bunun üzerine Amerika Savunma Bakanlığı 2007 ile 2012 yılları arasında bir UFO tanımlama programı fonladığını belirtmişti. Kaliforniya'daki Edwards Hava Üssü'nde görev yapan bir pilotun çektiği karenin de bulunduğu UFO fotoğrafları günümüzde bile hala tartışmaların merkezinde yer alıyor. Ve içinde bulunduğumuz yıla kadar her yıl UFO görüntüleri kat kat artıyor. Ve donanma biri 2004 yılında, diğeri ise 2015 yılında çekilen emekli bir pilotun UFO olduğunu iddia ettiği görüntülerin varlığını doğruladı. Bu görüntülerin gizliliğinin kalkmasının ardından fotoğraflar ve videolar yayınlandı. İlk görüntü 14 Kasım 2004 tarihinde F-18 savaş uçağının kamerası tarafından çekilmiş. İkinci ve üçüncü videoda 21 Ocak 2015 tarihine ait. Amerika donanmasının yayınladığı bu üç görüntüden birinde kızılötesi sensörlerin üzerinde kilitlendiği hareket eden bir hedef hızlanarak sensörlerin bir daha yerini belirleyemeyeceği kadar ani bir şekilde ekranın radarından çıkıyor. Görüntülerde duyduğumuz bu ses, pilotların o anda gördükleri nesnenin ne olduğunu anlamaya çalıştıklarını gösteriyor.
Videoda pilotlardan biri uçan nesne için drone ifadesini kullanıyor. Fakat Pentagon'un açıklamalarında bu nesnenin belirlenemeyen bir nesne olduğu açıklanıyor. 51. bölge nedir? Kuru bir nehir yatağı olan Groom Nehri'nin kıyısında bulunan Amerika Hava Kuvvetleri üssüne 51. bölge deniyor. Nevada eyaletinde bulunan askeri üs Las Vegas'ın 135 kilometre kuzeyinde bulunuyor. Üssün içinde ne yapıldığı büyük bir hassasiyetle gizleniyor. Bu alan uyarı levhaları, kameralar ve silahlı askerler tarafından korunuyor. Güvenlik güçlerinin yasaklı alana girenlere ölümcül güç kullanma yetkisi bile var. Ve aynı zamanda bu askeri üssün üstünden uçmak da yasak. 51. bölgenin UFO olayları ile ünlenmesinin nedeni Roswell kentine düştüğü iddia edilen bir uzay aracının ve onun pilotunun bu askeri üsse götürüldüğü iddiası. Beyaz Saray düşen şeyin bir meteoroloji balonu olduğunu açıklamış ve uzaylıların olmadığını belirtmiş olmasına rağmen 51. bölge yıllardır merak konusu oldu. Ve aynı zamanda birçok kişi de askeri üssün çevresinde uzaylılar gördüğünü iddia ediyor. Uzaylıların kendilerini kaçırdığını ve üzerlerine test yaptığını iddia edenler bile var. 1989 yılında Robert Lazar isimli bir adam 51. bölgede uzaylı teknolojisi üzerinde çalıştığını iddia etmiş. Facebook'ta başlayan, sonra milyonlarca insanın dikkatini çeken 51. bölge baskını başladı. Hava kuvvetleri çok sayıda katılımın olacağını görünce üs bölgesine girmenin tehlikeli ve yasak olduğunu belirterek Hava Kuvvetleri Amerika ve varlıklarını korumaya hazırdır demişti. Etkinlik şu an hala devam ediyor. Ve bununla ilgili farklı bir video hazırlayacağım.
Dude, there's a drone, bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS, though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing. It's rotating.